Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bircan. Bir yazılım hocası görsel eğitiminde daha yine birlikteyiz. SQL Server 2008 R2 Transact SQL programlama görsel eğitim serimizin birinci bölümünün ikinci videosunu izlemektesiniz. Bu eğitimimizin konusu bu kursu kimler almalı? Yeni başlayan arkadaşlarım bu kursu alması gerekip gerekmediğini ya da bu kursu alabilecekleri düzeyin ne olduğu üzerine biraz konuşmak gerekirse, yeni başlayan bir arkadaşımın her şeyden önce başlangıç seviyesinde bir eğitim almasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bu eğitimde anlatacağımız konular yeni başlayan, bu konuyu ya da hiç bilmeyen birisi için biraz daha ağır gelebilir. Daha iyi verim alabilmesi için söylediğim gibi başlangıç seviyesinde ya da bir eğitim alması iyi olacaktır. Giriş başlangıç seviyesinde bir eğitimimizde zaten yazılım hocası forumlarında şu anda erişilebilir durumda. İsteyen arkadaşlarım forumda arattırma yaparaktan İlker Işık'ın hazırlamış olduğu başlangıç seviyesindeki eğitim serimize erişebilirler. Tabi bu konular üzerine biraz olsun bilgisi olan arkadaşlarıma başlangıç seviyesindeki eğitimleri de sıkıcı geleceğinden eminim. Direkt buradan başlamak isteyeceklerdir. Tabii ki bu biraz daha kişinin kendi kendisini geliştirebilme yeteneğiyle ilgili olaraktan bu eğitimden alabileceği fayda da değişkenlik gösterecektir. Fakat yine de tekrarlamakta fayda var. SQL Server konusunda ya da Transact SQL programlama konusunda başlangıç düzeyindekiler için ağır konuları içeren bir eğitim olacak bu. Birazcık daha başlangıç seviyesini açtıktan sonra, giriş ve başlangıcı açtıktan sonra bu eğitimin izlenmesi faydalı olacaktır. Peki bu eğitim başlangıç düzeyinde mi? Yani tam olarak hangi düzeyde? Bunu merak eden arkadaşlarımı aydınlatmak için şunu söyleyebilirim ki bu kurs kesinlikle başlangıç düzeyinde bir eğitim değildir ve başlangıç düzeyindeki kişiler için de değildir arkadaşlar. Ama az önce de tekrar ettiğim gibi şu da önemli. Bu eğitim başlangıç düzeyinde birisi alamaz mı? Alabilir, tabii ki alabilir ama biraz daha kendi kendisine fazlaca çalışması gerekecektir. Bu eğitim süresince temel SQL bilgisine sahip olduğunuzu varsayaraktan konular işlenecektir. Bu eğitimden önce başlangıç düzeyinde bir eğitim alınmasını ısrarla istememizin sebebi de budur arkadaşlar. Peki bu eğitim çok ileri düzey bir eğitim mi? Hayır, kesinlikle çok ileri düzeyde bir SQL eğitimi değil. Eğer siz de SQL konusuna hakimseniz, zaten Transact SQL programlama yapıyorsanız, daha önceki bir görsel videomuzda bu bölümlerimizle alakalı olan kısımda anlatılan konuları biliyorsanız eğer tekrar tekrar izlemenize de gerek yok. Bunları atlayabilirsiniz. Ya da bu görsel eğitim size göre değildir. Biraz daha ileri düzey bir görsel eğitimimizi izlemenizde fayda olacaktır diyebilirim. Bölümlerde anlatılanları bilsek de tekrar tekrar izlemek gerekir mi? Bu da farklı bir husus. Arkadaşlar, bilmediğiniz bir şeyler içinden tabii ki çıkabilir ya da bildiğiniz bir şeyin farklı bir yolunu öğrenebilirsiniz. Eğer ki vaktiniz varsa bu önceki görsel eğitim videomuzda anlattığımız o konu başlıklarını, ana hatlarını dinledikten sonra ben bu konuyu biliyorum dahi deseniz de bir izlemekte fayda var. Neden? Dediğim gibi içinde bilmediğiniz bir şey olabilir. Ufak bir ayrıntıyı yakalayabilirsiniz. Size çok daha pratik gelecek bir şey daha öğrenebilirsiniz. Ya da en azından bilgilerinizi tazelemiş olursunuz. En azından dediğim gibi bizim konularımız hep birbiriyle bütünleşik gideceği için bir önceki görsel eğitimimizde anlattığımız gibi dediğimiz zaman siz de olaya yabancı kalmamış olursunuz. En kötü ihtimalle de bildiğiniz konuları tekrar izlediğiniz için vakit kaybınız olmuş olur. Peki bu kursu biz kimler için hazırladık? Bu kursu kimler izlemeli? Asıl bu görsel eğitimin temasına değinelim. Arkadaşlar, geliştiriciler için, mimarlar için, programcılar için, mühendisler için tabi hangi alandaki SQL alanında, SharePoint alanında, .NET geliştiricileri, .NET üzerine çalışanlar, web üzerinde çalışanlar ya da database yöneticileri, bir proje yöneticileri, proje liderleri, bu konular hakkında kimler ayrıntı istiyorsa herkes bunları izleyip öğrenebilirler. Bunların hepsi herkes için faydası olacaktır. Peki bu kursun akışı ne şekilde olacak? Hangi seviyede bilgi sahibi olacağız? Kendimizce beceri düzeyleri koyacak olursak, pardon şunu değiştirelim. Arkadaşlar kendimizce beceri düzeyleri dediğim gibi koyacak olursak mesela 100 ile 500 arasında, 100 diyelim ki yeni başlayanların seviyesi, 200 biraz daha ilerisi, biraz daha ilerisi derken işte bu işi çok iyi bilenlerin de 500 ve üzerinde olduğunu düşünecek olursak şöyle bir grafik liste anlatmaya çalışayım.
Şöyle seviyelerimizi sol tarafa yazalım. 100, 200 ve devam etsin şöyle 300, 400, 500 ve bizim bölümlerimizde aşağı yazacak olursak eğer şöyle bölüm diyelim 1, 3. bölüm, 5. bölüm diye şöyle 7, 9, 11, 12. bölüm de önemli. 14 ve 17 dersek burada bir eğriyle hangi bölümde skill level'ımız kaçıncı dereceye kadar yükselecek buna bakacağız. Tabi birinci bölümde 100'den başlayacağız. 100'den birazcık daha yukarıya doğru şöyle bir artış göreceğiz 3. bölüme doğru. Ne kadar? 300 seviyesine kadar bir artış. Ardından 5. bölüme doğru gittiğimizde tabii ki birazcık daha hani yukarıya doğru bir çıkış olacak ama önceki kadar fazla olmayacak. Çünkü bu bölümlerin konularını da daha önce bahsetmiştik. Bahsettiğimiz konulara göre çok fazla artış olacağını söylemek pek de mümkün değil. Nereye kadar böyle devam ediyor? Arkadaşlar 11. bölüme kadar en fazla 400 seviyesinde diyebiliriz. Ama 11. bölümde birdenbire biraz daha böyle bir dik bir çıkış olacak. Nerede? 12. 11. 12. bölümde store prosedürler, performans ve optimizasyon işlemleri vesaire gibi biraz daha ileri düzey bilgiler olduğu için burada biraz daha yukarıya doğru bir hareket söz konusu olacak. Ve sonrasında hani 14. bölümde ve devamında gene yaklaşık 300 seviyelerinde kursu bitirmiş olacağız. Devam edelim. Bu kursu alırken yapmamız gerekenler ve yapmamamız gerekenlere bir bakalım arkadaşlar. Neler yapılmamalı? Size tavsiyeler vereceğiz burada. Bu tavsiyeler sayesinde bu eğitimden çok daha yüksek verim alabilirsiniz. Tabii ki bunlara uyarsanız. Nedir bunlar? Kısa sürede öğrenmeye çalışmayın. Açacak olursak acele edip videoları hızlı hızlı geçerekten işte içerisinde bizim yapmış olduğumuz basitten de olsa örnekleri tekrar etmeden ya da kendi kendinize bir çaba sarf edip daha fazla örnek yapmadan kesinlikle daha hızlı bir şekilde öğreneyim, ben hepsini çabucak hazmedeyim diye uğraşmayın arkadaşlar.
İnsanların belli kapasiteleri vardır ve bu kapasiteleri aşmamamız gerekiyor. Öğrenmenin de belli yolları var. Bu yollardan geçmeden öğrenemeyiz. Kesinlikle önce kursumuzu dinleyeceğiz. Örnekleri önce biz yapacağız. Daha sonra siz videoyu durdurup tekrar edeceksiniz. Ve bu tekrardan sonra kendiniz de eğitim sonunda kendi kendinize örneklerle sürekli haşır neşir olup uğraşaraktan bilginizin üzerinden bir daha bir daha geçip kafanıza onun bir iz yapmasını sağlayacaksınız ki kalıcı olacak. Ve dersler arasında fazla zaman geçmesine izin vermeyin kesinlikle. Belli bir düzende izleyin dersleri. Bir bölüme başladığınız zaman birinci videoyu bugün seyredip 3 gün sonra ikinci, üçüncü videoyu izlemek pek doğru bir davranış olmayacak. Bunu daha böyle bir plan içerisinde izleyecek olursanız, eğitimi belli bir plan dahilinde izleyecek olursanız sizin için çok daha verimli olacaktır. Siz de bir önceki eğitimde öğrendiklerinizi daha unutmadan, üzerinden fazlaca zaman geçmeden bir an önce bir sonraki eğitimde almış olacaksınız. Ve çok çabuk beklentilere kapılmayın. Yani birinci bölümü izledim, ben artık Transact SQL yazacağım, 10 numara kodlayabileceğim. Böyle bir şey olmayacak. Hatta ve hatta belki bu eğitim bittiği zaman dahi dört dörtlük kodlama yapıyor olmayacaksınız. Bu arkadaşlar sizin tecrübenizle doğru orantılı olarak büyüyecek. Tecrübe kazanabilmek için bu işte fazlasıyla haşır neşir olmanız gerekiyor. Bu iş üzerinde çalışmanız gerekiyor. Siz çalıştıkça hatalar yapacaksınız ve bu hatalar size tecrübe kazandıracak. Böyle böyle artık bu işte ustalaşıp beklentilerinize ulaşmaya başlayacaksınız. Ama dediğim gibi çok çabuk beklentilere kapılmayın kesinlikle. Eğer kapılacak olursanız da zaten son maddemiz olan hayal kırıklığı gelecek karşınıza. Hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Kesinlikle hayal kırıklığına ve heyecana izin vermemelisiniz. Peki yapmamız gerekenler neler? Bir şeyleri yapmanın farklı farklı yollarını bulmaya çalışmalısınız arkadaşlar. Biz burada çok farklı yolları belki sizin için göstereceğiz. Belki zaten bildiğiniz konular olacak ama bunları tekrar tekrar izlerken sizin de aklınıza bazı şeyler gelecektir eminim. Bunu şöyle de yapamaz mıydık acaba? Şu derste şunu görmüştük, bu şekilde de yapamaz mıydık acaba? Deneyin bunları, yapabildiğinizi göreceksiniz. Bir iş yapmanın birden fazla yolu olduğunu göreceksiniz. Bunları keşfedin. Bunları keşfettikçe bilgileriniz birbirine çok daha sağlam bir şekilde kilitlenmiş olacak. Uygulamaları takip etmeniz gerekiyor ve bizimle birlikte uygulamaları yapmalısınız. Tabii bizimle birlikte derken kesinlikle önce dersi dinliyorsunuz, uygulamasını biz yaparken dinliyorsunuz. Daha sonra siz yapmalısınız. Hemen dersi bitirip tamam bittikten sonra yaparsanız bir sıkıntı çıkmayacaktır. Ama tabii dersi dinlerken <laughs> videoyu durdurup uygulamayı daha bizden görmeden siz yapacak olursanız belli hatalara düşebilirsiniz. Bırakın önce biz yapalım, daha sonra eğitim bittikten sonra siz yapın. Ama arada da çok fazla zaman olmasın.
Ve kesinlikle dersin haricinde de, yani bizim yaptığımız örneklerin haricinde de örnekler yapıp egzersiz yapmalısınız. Bilgilerin daha kalıcı olması için. Eğer kafanız karışırsa bir videoda anlattığımız bir konu üzerinde ufak bir detayda kesinlikle fark etmez. Başına dönüp tekrardan videoyu izleyin arkadaşlar. Tekrardan baştan alın izleyin ki videonun bütünlüğünü de bozmayın. Sadece o kafama takılan yeri alıvereyim tekrar dönerim, böyle bir şeye sakın kalkışmayın. Videoyu başından alırsanız eğer belki orada sizin için farklı bir ayrıntı daha gizlidir. Bunu da fark edeceksiniz. Videoyu baştan bir kez daha izleyin. Böylelikle kaçırdığınız yerleri de yakalamış olursunuz. Sizin için de daha iyi bir eğitim süreci geçmiş olur. Bu eğitim serisi bittikten sonra, belli bir bölümü bitirdikten sonra ya da birkaç videoyu izleyip bittikten sonra unuttuğunuz, karıştırdığınız ya da acaba böyle miydi diye şüphe ettiğiniz herhangi bir şey olursa kesinlikle bu konu için tekrardan onun anlatıldığı videoya dönüp bir daha izleyin arkadaşlar. Anlamadıysanız tekrar izleyin, tekrar izleyin. Ama kesinlikle videoyu başından sonuna kadar izleyin. Bir konu üzerinde de çok da fazla durmanın da anlama sürecini olumsuz etkileyeceğini unutmayın. Eğer bir şeyi de üzerinde çok uğraştınız ama kafanız iyice allak bullak olduysa ara vermekte fayda var. Farklı bir zaman diliminde tekrardan videoya dönüp izleyin ama artık aynı gün üstüne uğraşmanın da bir anlamı yok. Eğitimi orada bırakabilirsiniz. Böylelikle bir yazılım hocası görsel eğitiminin daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılım hocası görsel eğitiminde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.